Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta ne çiziyorsak ona dönüşeceğiz canlar. Önceki video başlamadan bu videosu da bol bol like ve bol bol da yorum bekliyoruz. Laf fazla atmayalım. Hadi bir şeyler çizelim. Şimdi canlar, full eğlence makara odaklı bir video bu. Full eğlence.
Aynen öyle.
Şimdi ben direkt siften başlatıyorum. Bak.
Ben de yapıyorum o zaman.
Tamam, sen de bir şey dönüş. Neye dönüşsem acaba? Ben önce böyle bir kaslı bir şövalye olasım geldi, bir dakika. Şöyle canlar, hemen bir pantul yapıyorum şövalyeme. Bunun bir de şöyle kaslı bir üst zırhı olsun. Hah şöyle, aynen. Bir elinde de şöyle balta tutsun. Bir dakika, şuradan kol yapmam lazım. Şurada bir balta olsun şöyle çapraz. Şu balta. Sonra şöyle sarı bir kalkan. Tam şurada canlar, şöyle bir kalkan. Heh, bunun içini biraz boyayalım, kötü gözükmesin.
Kardeşim ben yaptım.
Sonra kafa, bir dakika, bir dakika. Kafa, göz, kırmızı bir tane kafa arkası. Ben bir o tamam. Bitirdim, algıladı direkt. Oku dememe gerek kalmadı.
Allah.
Neredesin? Aa dur. Oo! Oha, zırhım da var. 3 zırh korumam var.
Lan nasıl zırhım var?
Oha sen o ne? O ne oğlum? Oha, acayip ses çıkıyor.
Lan ne vuruyorsun?
Kaç vuruyorsun? Vur bakayım. 1.5. Ha? Ha? Ya hayır ya.
Easy.
Ya oğlum olmadı ama ya. Dur ben elimdeki şeyi Dur ya, biraz ben bir ekipman falan, odun falan topluyorum. Gel kılıç mılıç yapalım. Oğlum benim elimde kılıç var da kılıç var gibi hissetmiyorum ben. Vuruyor muydum az önce sana ben?
Kötüsün. Vuruyordun oğlum.
Harbi mi? Bakayım.
Tabii. 3 vuruyorsun.
Oo evet, vuruyormuşum bu arada. An portal var. <laughs> Portala gidelim dur.
Rezillik.
Dur önce bir portal. Buradan cana bir altı kılıç. Oo. Giant Spider mı? Hop hop. Oo bir şey değil mi Hüseyin? Acayip bir korumam oldu. Hüseyin gel gel, bak bir şey var. Gel gel. Gel gel. <laughs> Hayır ya. Hayır. Senin kaç kalkanın var oğlum?
Bu ne oğlum?
Woo!
Nasıl öldürdün?
Zırhım var üstümde, altın zırh.
La altın zırh bir şey, işe mi yarar?
Evet. Yarar. Oha! Oha, bir kalbim kaldı.
Aha, ne oldu?
Dur dur. Şimdi farklı bir şey çizeceğim. Bir dakika şöyle. Bunu canlar silmem gerekiyor topluca.
Tamam ben de çizeceğim o zaman.
Şöyle bir silelim. Az önce güçten bahsettik. O zaman canlar aklıma bir karakter geldi. Yusuf Emir bilir onu. Hani görünce tanıyacak ama öyle söyleyeyim. Şimdi şuradan bir sarı. Nasıl yapıyoruz onu? Böyle sarı. Karıştıramıyor muyum sarıyı? Ha. Biraz sarı. Biraz böyle turuncu. Biraz beyaz. Bir tık daha beyaz. Tamam. Ten rengi. Ten rengi. Şimdi bak. Şuradan. Tamam. Yandan da yapacağım, çizeceğim şeyleri bir yerden not aldım canlar. Neler çizmek istiyorum diye. Onları pixel art'a bakıyorum biraz da.
Ben yaptım.
Benzemesi gerekiyor. Bekle dur, daha bitirmedim ben. Daha bu çiziyorum.
Tamam ama ben...
Benimki insan.
Benimki de insan.
Hayda. Oyunun sesi var. Daha algılamadı Allah'tan oyun da. Bir dakika. Şuradan bir kafa yapalım. Kayu diyenler yanlış. Onu söyleyeyim baştan.
Ne, kel olan mı?
Yok. Bunun böyle kahverengi bir saçı var. WWE'den. Eldivenleri falan yeşil böyle. Dur. Göreceksin zaten.
Ne, Rey Mysterio mu?
Yok, o maskeliydi. Bu maskesiz.
John Cena.
Aa tuttu be. Dur oğlum daha bitirmedik. Hadi. Aha.
Yalnız John Cena ile bu ikisi çok yakışacak, haberin olsun.
Dur zırhı çıkaracağım. Düt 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 düt.
Ha.
Sen neredesin? Oo.
Gel bir tokat manyağı yapayım seni.
<laughs>
Lan bu ne?
Tek attım lan. Bir dakika.
Sen ben kaç vurdum?
Vur bakayım. <laughs>
Hani tokat atıyordu bu adam?
Bir dakika dur dur dur. Bir şey diyeceğim. Bir dakika dur dur. Oha!
Ya ben kaç vuruyorum? Vuramıyor mu sana?
Sen az önce 5 kalbimi götürdün.
Baltayla vurdum ama.
Oğlum ya dur ben biraz loot yapacağım ya.
Ya moralim bozuldu ya.
Beceriksiz. Oğlum John Cena güzelmiş ha. Aa bura boş. Ya oğlum köyde hiç niye güzel bir şey yok ya. Ben ne biçim köy bulmuşum. O zümrüt. Eldivenlerin uyumlu olur. Severim. Aa balıkçı. Hop. Oo ne? Oha bir dakika. Yusuf Emir.
Heh.
Kazma yap bana, kazma. Çabuk gel.
Neredesin?
Bir tane böyle büyük bir evin içindeyim. Gel yanıma. Ne buldum bak.
Sen ha köydesin değil mi?
Evet köydeyim köydeyim. Dur geleceğim yanına.
Bu değil.
Aa balta istiyormuş bu.
Bunlar küçük. Büyük ev şu o zaman.
Gel gel. Hop. Canlar o zaman müziği açmam lazım. Bir dakika. Heh. Hazır mısın?
Ne? Ya.
<laughs> Dur. Tamam bunu yapalım. Telif yemek istemiyorum. O yüzden kısa kısa tutacağım. Kısa kısa tutacağım. 3 tane disk buldum. 3 tane bak dur dinleteceğim sana bak dur. Bak bu var. <laughs>
Bekle, ben buna uygun bir şey yapacağım.
Tamam dur yap sen onu. Yap sen onu. Dur hemen çizme. Bir de şunu da dinleteceğim. Bak. <laughs> Kanal outro müziğiydi. Şimdi dur. Sen çiziyorsun ben de çizeceğim o zaman. Aynı anda dur. Bekle. Şunu al eline. Tamam. Şuradan bir beyaz boyamızı alalım canlar, burayı bir temizleyelim. Gene temizleyelim burayı bir dakika. Oo, acayip bir şey aklıma geldi dur. Canlar bunu siz siyah beyaz çok görüyorsunuz. Bak kaslı siyah beyaz. Artık direkt anlayacaksınız. Direkt anlayacak. Aklıma geldi bir anda dur. Şöyle.
Ben yapıyorum be ama basayım mı?
Dur oğlum. Bitirme bitirme. Ben yapmadan bitirme. Beraber yapalım. Beraber olsun. Şöyle. Bunun şöyle kolları var. Of kaslı kollar.
Ne yapıyorum be emmoğlu?
Bekle. Kaslı kollar. Şöyle kaslı kollar yapalım. Şurada bir kafa canlar. Şuraya bir sakal. Bak. Sakal var. Şuraya gözler. Canlar. Bir de bunun böyle bir six pack'i var bayağı bir. Şöyle yapalım dur. Heh. Şurada daha six pack'leri. Aha.
Lan bu ne?
Bir dakika. Müziği kestim. Bir dakika. Müziği kapadım. Müziği kapadım bir dakika. Hüseyin Emir.
Oğlum bitmiyor.
Bir dakika dur. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Müziği açacağım. Uzakta açacağım. Benden uzak dur. Canlar bir dakika. Heh. Oo. <laughs> Tamam. Tamam. Yalnız ben eski halime dönmem lazım bir şekilde. Sen neredesin?
Eski az önceki yerdeyim.
Ben seni Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir dakika müziği mi var bunun?
Evet.
Bir dakika. Açtım. Bir şey duyulmuyor.
Gelecek şimdi.
Ya oğlum ya.
<laughs> Oğlum şuna bak.
<laughs> Tatlı olmuş da bu ne böyle? Of.
Haklı mı dedin sen?
Pardon abi. Vurma oğlum, çok vuruyorsun. Çok vuruyorsun, dur.
Ay adam ol kardeş.
Bir çizim daha patlar mı?
Patlar.
Patlar. Şimdi canlar ben bak bu sefer Yusuf şey yapmayacağım. Böyle biraz komedi malzemesi yapmayacağım. Ciddi bir şey yapacağım. Bak.
Ben de çok ciddi bir şey yapacağım.
Şöyle canlar. Şöyle bak. Canlar yap.
Hatta yaptım.
Bismillah dur be, ben daha yapmadım. Şöyle.
Ben yaptım.
Şöyle. Bu böyle biraz nasıl diyeyim canlar? Korku teması odaklı bir şey olacak. Şöyle iki tane göz. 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 Şuraya da göz. Aha! Dönüşüyorum ama bir dakika, benim oyunun müziği kapalı. Ha tamam. O ne lan?
Bu arada benimki çok ciddi bir şey. Yani.
Neredesin? Ben Oo evet. Ben olmuşum. Ben olmuşum.
Sen neredesin ya?
Neredesin?
Sen neredesin?
Beni direkt görünce anlarsın zaten. Ben merkezdeyim.
Görmüyorum.
Ben merkezdeyim. O ne lan? Bu ne oğlum?
Turşuyum.
Ne bakıyor?
<laughs> Ya, ayıp.
<laughs> Kaç canın var?
3 normal.
Aa senin bayağı düşükmüş. Lan! Vıcık diye ses geliyor. Bana da vur. Oo benden. Benden hayalet. Oğlum bir insana geri döndüm. Dur. Hadi.
Kardeşim Pickle Rick olarak.
Hayır. Gel buraya. Hayır vurmam lazım. Oha ölmüyor oğlum. Nasıl 3 canın var senin?
Ben turşuyum. 3 demedim oğlum, normal canım var dedim.
Ya oğlum. Benim 3 canım yok. Benim 5 canım var.
Baba turşu. Baba turşu ke.
He? Ol.
Ya ayıp.
Ben de turşu olmak istiyordum.
Ayıp.
<laughs> Ya oğlum efsane bir şey bu ya. Şimdi bir daha bir dönüşü patlatırız bence. Ne dersin? Lan ha.
Sen orada yaparken ben hazırladım bile.
Dur. Dur yapacağım. Bekle. Bekle yapacağım. Önce beni bekle, gözünü seveyim. Ben size yap. Şimdi canlar çok efsane bir şey yapıyorum. Hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz. Bak renginden direkt anlamış olmanız lazım.
Ben yaptım.
Renginden. Tamam bekle. Bekle. Sesinden yani görüntüsünden direkt anlayacaksınız ya. Bunu tanımayan yok. Yusuf tarihin en efsane mimlerinden biri bu. Kırmızı renk. Bekle. Şimdi şöyle hadi. Şöyle. Oo! Oo! La yarım kalbim var. Berbat bir sesi var bu arada.
Ne olduğunda?
Gel. Gel gel.
Ha, anladım.
Neredesin?
Geliyorum.
Çok kötü bir ses. Aa gördüm, o ne lan? Sarı sarı geziyor.
Ha bu ne?
<laughs>
Ben seni Amogus.
Aa bu ne ya?
<laughs> Bir benim halime abi seninkine bak rezil herif.
Oğlum o ne lan? Yumruk atsana bana bir tane. Bu kadar hızlı ölmeyi beklemiyordum.
<laughs> Tek yedi oğlum.
Bu kadar hızlı ölmeyi beklemiyordum ama.
Ben de beklemiyordum.
Ya oğlum. Efsane ya. O senin kaç canın var?
Normal.
Oğlum ses çok kötü bu arada.
Vur mesela. Kaç yiyeceğim?
Bir dakika dur. Ses çok kötü. Oha!
Bir dakika.
O?
Benim mi gücüm yüksek acaba?
Ne? Ne?
Benim mi gücüm yüksek acaba? Dur bakayım.
Oğlum çok dediğin gün çok güzel.
Oo, benim gücüm yüksek. Ata tek attım. Bak elimle vuracağım.
Acaba şey mi?
Elimle vuracağım bak. Elimle vuracağım bak.
Ya tek yiyorum.
Evet bak köylüye bak köylüye. Güm.
Acaba herkes mi tek yiyor?
Oo.
Mesela şu an güzel bir soru olurdu.
O zaman şuradan hemen canlar bir summon. Iron Golem. 1, 2, 3, 4 vuruş.
Yok. Ama çok... Ama canın bir ya, o çok sıkıntı.
Evet oğlum yarım kalbim var, o çok problem.
Yani mesela gel vs desem ilk önce vuran alır.
Evet ilk önce vuran alıyor. John Cena 1, bu 2 arkadaş oğlum şuna bak. Aa Yusuf yürüme animasyonuna bak.
Evet oğlum, onu görmedin mi? Yürüme animasyonu var.
Ay görmemiştim. Oğlum çok iyi. <laughs> Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için video bol bol like atmayı unutmayın. Dediğim gibi siz beğendikçe biz buna benzer ya da bunlara benzer konseptlerle devam ediyoruz. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Nereye gittin lan?
Merkezdeyim oğlum gene.
Ben de merkezdeyim.
La baby odam oldum bir de.
Evet.
Gel gel.
Yürüyemiyorum.
Gel gel.
Yürüyemiyorum.
Nasıl yürüyemiyorsun?
Bayağı yürüyemiyor çar, zıplıyor sadece.
Koş koş gel bekle. Bekle bekle. Ya hayır, müzik çalmıyordu.
<laughs> Easy.
Müzik çalmıyordu arkada ya. Müzikleri kapamıştım ya.
<laughs>